Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ela ile Deniz buradalar. Oyuncaklarla oynuyorlar. Burada bir sürü oyuncaklar var. Ela neler var burada? Göster bakayım Ela. Ne var burada?
O.
Burada. Bakayım anneciğim.
Ha.
Gitti, çok tatlı bir araba varmış. Çok tatlıymış bir sürü.
Açacağım.
Burada bir sürü oyuncak var.
Ela.
Burada da ayıcık var. Evet. Kim sesleniyor sana Ela?
Sesini.
Arkadaşın geldi. Recep geldi.
Eti derdi.
Evet.
Eti derdi oynuyor.
Recep üstünü giy gel bakayım oyunu oyuncaklarla. Hadi bakalım.
Ben yok.
Evet anneciğim. Ela bak burada bak. Bak silah var burada. Bak ses çıkarıyor Ela, gördün mü?
Buradan da mermi sıkıyor.
Evet. Hadi Recep üstünü giy gel sen de videoya gir. Hadi bakalım. Hadi git üstünü giy.
Baba, baba, baba.
Recep üstünü giysin. Heh, burada da var. Ela bak burada.
Açacağım ben.
Tornavida, kaşık.
Açacağım.
Burada da bir tane tornavida var. Ela bak testere var anneciğim burada. Bak böyle bununla ağacı kesiyoruz. Bununla ağacı kesiyoruz, gördün mü?
Gideceğim.
Evet. Bu da oyuncakların parçası anneciğim. Ela ne bulduk? Bak burada piyano var anneciğim. Bunun, bu nereden çalıştırıyor? Çok güzel bir piyano.
Şarkı, şarkı, şarkı söylüyor.
O nereden açılıyor? Bak burada.
Yavaş. O şey ya, öttürüyorsun böyle.
Ela.
Düğmesi buradan mı?
Şey buradan yukarıda. Şuradan böyle şöyle alıyorsun buradan. Böyle öttürüyorsun, ses çıkıyor böyle.
Ha şimdi anladım.
Ha.
Recep sen bunu yapsana.
Ha, yap.
Yap Recep bakayım onu.
Ben tutamadım ben.
<laughs>
Oturamadım.
Anneciğim baksana Recep ne güzel çalıyor, gördün mü?
Oturuyor, oturuyor.
Evet, Recep sandalyesinde oturdu.
Ben oturuyorum.
Evet, Recep'in saçları uzamıştı.
Sen de otur. Recep o da otursun.
Nerede şarkı?
Recep'in saçları uzamıştı. Recep saçlarını kesti. Çok tatlı olmuş.
Toka, toka.
Evet. Evet. Ay ne güzel bir sarı arabaymış. Sen bütün arabaları şöyle koysana bakalım kaç tane araba var. Üç araba. Burada dört araba. Burada bir tane motor. Beş oldu.
Biz.
Burada bir araba daha. Altı.
Ama o kuleden yapılmış. Bu da.
Olsun olsun onu da koy. Altı. Koy Recep onu da.
Bu.
Recep onu da koy. Yok o değil. Onun parçası. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ama ne?
Bu yedi.
Bu çiçek.
Evet bu da sekiz. Ela saymayı biliyor. Sekiz diyor. Bu dokuz.
Bu da dokuz.
dokuz. On. On. Recep ne çok araba var burada. On.
Bu on bir.
Uçak uçak. Uçak buldu bu uçak da.
Bu on iki. Bu on üç.
Hı.
Oo, bir sürü oldu on üç. Başka? Bu on dört.
O bomba diyor.
Olsun olsun, o da olsun. O da araba. on dört. Bu on beş. Bu on altı.
Hı.
Bu on yedi. Oo, Recep'in araba koleksiyonu var. Bu da on sekiz. on dokuz. yirmi.
Bu.
yirmi bir. Başka? yirmi iki. yirmi üç. Ela bir dur, çarpma, dur yavaş. yirmi iki. Başka? yirmi üç. Bu yirmi dört.
Yirmi bir.
Ela yirmi beş diyor. Bak o da saymayı biliyor. Hah, yirmi beş. Evet, yirmi beş oldu.
Tuk tuk tuk.
Başka kaldı mı Ela?
Başka.
Bak buraya. Ha, burada yirmi altı. Burada yirmi yedi.
Nana nana ben
yirmi yedi. Başka Ela?
ben şartta oturacağım. Oturmadı oturuyorum. Sen dışarıda şartta oturuyor dışarıda.
Kaldı mı Ela? yirmi yedi. Tam yirmi yedi tane gördüm ben.
Otur.
Getir anneciğim, diz. Şöyle şuraya diz Ela bunları. Gel getir anneciğim. Şurada. Hepsini dizeceğiz şimdi. Tam yirmi yedi tane araba.
Merhaba.
Evet. Dizelim şöyle. Şunları da diz anneciğim. Diz bakayım anneciğim. Aferin kızım. Diz anneciğim, diz anneciğim, diz. Aferin kızıma.
Bu tabii.
Aferin sana. Hepsini koy bakayım. Koydun mu hepsini?
Burada.
Onu da koy.
Orada oturdu ki.
Bunu da koy. Hepsini dizdik koltuğa anneciğim, değil mi? Aferin. Kule yapabiliriz ama, değil mi?
Bak benim nasıl oyunum var bak.
Nasıl oyunun var? Recep oyun oynuyor telefonda. Nasıl bir...
Ben de oynuyorum, ben de oynuyorum.
Oo. Recep oyuncaklarla oynamayı bıraktı, oyuna geçti şimdi. <laughs> Oyun mu oynuyorsun sen Recep?
Gel Ela, gel kulemizi yapalım biz, gel. Gel biz çok güzel bir kule yapalım, olur mu?
Bayım.
Olur, tamam. Dur bakalım. Tak bakayım Ela şöyle. Sen böyle biz yarım parçaları şöyle birleştirelim, takalım kule şeklinde. <laughs> Aferin benim bebeğime, oynasın kendine.
Burada burada.
Ver anneciğim ver. Hemen yapacağız.
Ne diyorsun anne?
Deniz oynuyor anneciğim, kardeş oynuyor.
Kardeş oynuyor.
Kardeş oynuyor. Recep hadi kule yapacağız. Bize yardıma gelsene. Çok zor, yoruldum. Yapamadık bir türlü bu kuleyi. Gel bakalım sen beş dakikada yapabilecek misin kuleyi?
Yabalı.
Yapabilir misin?
Yabalı.
Hadi hızlı bir şekilde hepimiz yapalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel. Tamam Ela, hadi. Hadi.
Oturayım ben bir yerde. Benim yukarıda kedilerim var biliyor musun?
Evet, Recep'in kaç tane kedisi var yukarıda?
İki tane.
İki tane Recep'in kedisi var.
Birisi küçük, birisi büyük.
Birisi yavru, küçük daha, birisi de büyük, evet. Arkadaşlar kulemizi yaptık. Bir tane böyle büyük, kocaman, bir tane de böyle orta boylu. Ela ile Recep'le birlikte yaptık. Arabalar burada. Denizde bu oyuncaklarla oynuyor burada. Bu ne Recep? Bak pervanesi var bunun.
Bak bak onu böyle yapıyorum.
Yap bakayım. Çevir bakayım. Oo, ne güzel çevriliyor. Pervane bakayım, hava geliyor mu? Hava veriyor bu. <laughs> Deniz bak, Recep sana hava yapıyor. Bak bak. Bak pervanesi var Recep'in. Dikkat gözüne dikkat. Ela da burada sandalyede hoplayıp zıplıyor. Hoplayıp zıplıyor.
Oturuyor, oturuyor.
Recep de zıplamaya başladı. Deniz oynuyor kendine. Kulelerimizi yaptık. Ela ile Recep karpuzunu yiyecek.
Benim monster'dan var. Benim
Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar.
Benim monster'ım var.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. El sallayın. Sen de el salla Ela. Videomuzu kapatıyoruz. Aferin size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.